Bizi yöneten kim olursa olsun gerçekten siyasi değil. Bir markete girsinler ya. Bundan altı ay önceki aldıkları ekmek fiyatları en küçüğü yani ekmek fiyatları ya bir sorarlar.
Peki bunu söyleyen kişiler alışveriş yapmıyor mu? Girmiyor mu marketlere?
Vicdanları yapmıyor.
Kışı burada geçirecekmişiz.
Niye? Neden?
Doğalgazlar çok pahalandığı için. E, evet konuştu.
Var mı öyle bir şey gerçekten? Var.
Alman hükümeti konuştu. Emekliler Türkiye'de yaşasın diyorlar.
Burada da bin lira olacak deniyor. Almanya emeklileri buraya gönderiyormuş ısınmak için. Biz nereye gidelim?
Vallahi biz bilmiyoruz, biz artık sığınmacı olduk zaten bu ülkede.
Abi merhaba. Müjdemi isterim. Ekonomi yüzde yedi nokta altı büyüdüğü söyleniyor.
Nerede büyümüş ki?
TÜİK diyor abi yüzde yedi nokta altı büyümüş.
Bunlar boş işler abi, boş ver.
Niye abi, nasıl buluyorsun sen şu an?
Abi bunu söyleyenler gelsin marketlere bir girsin. Yani neler ne fiyatta. Yani oradan kendi menfaatlerine göre düşünerek yani nasıl söyleyeyim? Onu söyleyenler bir baksınlar. Gerçekten halkın içine girip halk ne halde, halk ne durumda. Hani ben siyasi konuşmuyorum. Bizi yöneten kim olursa olsun gerçekten siyasi değil. Bir markete girsinler ya. Bundan altı ay önceki aldıkları ekmek fiyatları en küçüğü yani ekmek fiyatları ya bir sorarlar.
Peki bunu söyleyen kişiler alışveriş yapmıyor mu? Girmiyor mu marketlere?
Vicdanları yapmıyor. Vicdanları yapmıyor. Belki hani kendileri yapıyor olabilir ya da onların kendine ait özel hizmetçileri yapıyor olabilir ama sorarlar en azından. Ya bugün bu ekmeği kaç aldın, bu giderler niye böyle arttı, bu gelirler niye böyle kısaldı falan gibi sorabilir. Ama bunların menfaatleri kendi ceplerine olduğu için vicdanları yapmıyor abi. Başka da çok konuşmaya gerek.
Peki nasıl nasıl düzelir bu durum?
Nasıl düzelir bu durum? Vallahi onları onlar düşünecek. Onlar yani oradakiler he, o, e, isterseler düzeltirler.
Düzeltirler mi diyorsun?
Bir ara dolar nasıl uçuyordu, anında fren yaptılar. Şu an dolar eskisi gibi günde bir lira iki lira artmıyor. Evet artıyor olabilir, düşüyor olabilir ama eski anında bıçak gibi kestiler.
Eski seviyeye geri geldi.
Yani işlerine geldikleri bazı şeyleri kesebiliyorlar. Başka da diyecek bir şey.
Şu an yapabilirler mi? Düzeltebilirler mi?
Her şey onların elinde abi bence. Her şey onların elinde. Yani bazı şeyler yapabiliyorlarsa bence ekonomiyi de düzeltebilirler. Sadece denetlemeleri gerekiyor. Sadece kimin ne yaptığını denetlesinler yeter yani.
yüzde yedi nokta altı büyüdü deniyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi nasıl diyeyim yani insanlar perişan halde şu anda. Hiç diyecek bir sözüm yok. Yani gerçekten çok zor. Allah yardım etsin bizlere de herkese.
Düzelmez mi peki bu durum?
Sanmıyorum.
Düzelmez.
Hayır, pek sanmıyorum, umutlu değilim. İnşallah güzel olur her şey. Teşekkür ederim.
Peki seçim olsa var mı bir adayınız?
Bağımsızım. Hiç kimseye oyumu vermeyeceğim.
Kararsız mısınız yoksa oy mu kullanmayacaksınız?
Şu anda karar veremiyorum ama e, şu an lider olana vermek istemiyorum.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Ya ben şöyle bak, benim eşim yedi bin sekiz yüz lira maaş alıyor.
Ekonomi yüzde yedi nokta altı.
Büyükşehir Belediyesi'ne çalışıyor. üç bin lira kira veriyorum. Bu faturalarım var. Ondan sonra çocuğum okula başlayacak. Onun eğitim masrafı var. Onun, şey yapıyorsun, kredi ödemelerim var. Yetmediği zaman sürekli İşten çekiyorsun, krediye gidiyorsun. Hani göründüğü gibi tamam bak ben AK Parti taraftarıydım. Hani üyesiydim.
Ne zamana kadar?
Vallahi ben iki buçuk sene önce bıraktım. Hani e, yanlışları gördüm değil de hani şey yapıyorsun, bakıyorsun gerçekten ekonomi gitgide kötüye gidiyor. Hani dedi, bayanın dediği gibi A partisi B partisi hepsi aynı. Hepsi e, ekran karşısında kavga ediyorlar. Bunu ben birebir yaşadım. Ekran karşısı karşısında kavga ediyorlar ama sağ geçtikleri zaman senden benden samimiler.
Milletvekilleri mi?
Hepsi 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 senden ben o C H P'si birbirlerine söylüyorlar ama beş dakika sonra ben programlara çok katıldım. beş dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi. Gayet samimiler.
TÜİK de diyor ki ekonomi yüzde yedi nokta altı büyüdü.
Ne büyümesi ya? Nerede büyümesi? Benim oğlum şu an mühendis, elektrik mühendisi. BEDAŞ'ta çalışıyor. Aldığı maaş kaç? Bir Yıldız Teknik mezunu. Aldığı maaş yedi bin lira. Bu hak mıdır? Düşündüğünüz zaman koskoca mühendis, bir de dereceyle bitirmiş bir öğrenci, bir de ayrıyetten yüksek lisans yapıyor. E, kira üç bin lira kira veriyorum. Ama şu an çıksam ben ev sahibim Allah razı olsun bin dokuz yüz lira oturuyorduk, üç bin lira yaptı. Allah bin kere razı olsun. Ben çıksam rahatlıkla Zeytinburnu'nda oturup sekiz dokuz bin liraya verir. Rahat verir. Çünkü üç artı bir.
Peki abla nasıl düzelir bu durum sence?
Ya bu durum düzelmeyecek. İç savaş gibi bir şey çıkacak yakında.
Neden?
Ya kötüledi herkes şimdi görünür güzel gibi gözüküyor ama hiç öyle bir şey yok. Yok. Ay ben şimdi çocuğum okula başlayacak, onun şeyini düşünüyorum. Masrafını. Ben çocuğumu dershaneye veremedim. on dört on beş bin lira istiyor bir dershane. Düşündüğün zaman. Ha dışarıdan herkes geliyor. Çok iyi çok iyi. Bak akrabam yurt dışından geldi. Hani diyor ay biz de aynıyız diyor. Almanya'da yaşıyoruz ama diyor hani sanıyorlar diyor biz de aynı durumdayız diyor. Hani dünya ülkeleri bu şekilde diyor. Geçim çok zor. Allah hepimize yardım etsin. Ben elli yaşından sonra iş başvurusu yaptım. Allah'a şükür şansım oldu. Büyükşehir'e başlayacağım işe. Temizlik görevlisi olarak şey elli yaşından sonra. Neden? Hani ben bu zamana kadar bana eşim çalış demedi. Çocuğumun geleceği için düşünüyorum mesela. Efendim.
Ekonomi efendim.
Bu bak bunlar gurbetçi, yurt dışından geldiler. Onlar da.
Ha, gurbetçileri çok konuşturduk zaten.
Ya gurbetçiler diyor ki ya şimdi diyorlar ya herkes yok çok iyiler işte.
Çok konuşuyorlar.
Ya şimdi Almanya'da yaşayanlar çok, hiç alakası yok.
Almanya'daki emeklileri Almanya'nın hükümeti Türkiye'ye gönderiyor bu sene sonu. Kışı burada geçirecekmişiz.
Niye?
Doğalgazları
Neden?
E, doğal gazlar çok pahalandığı için e, evet konuştu.
Var mı öyle bir şey gerçekten?
Alman hükümeti konuştu. Emekliler Türkiye'de yaşasın diyorlar.
Burada da bin lira olacak deniyor.
Bilemem artık. Bilemem. Orada da işimiz zor, burada da işimiz zor.
iki bin yirmi üçünden sonra yani ocağın iki bin yirmi üçten sonra yine daha da çok pahalanacak diyorlar. Yani şimdi millet üç bin lira beş bin lira kira veriyor.
Dünyanın sonu geliyor.
Artı doğalgaz zamları geliyor. Elektrik zamı, su zamı bilmem. Ya ekmek olmuş bugün beş lira. Kimse geçinemiyor. Hiç kimse demesin ki güllük gülistanlık demesin. Adam diyor ki mal sahibi geliyor kiracısına diyor ki kardeşim benim oğlum gelecek. Ya da diyor ki ya benim kızımın kiranı ödersen diyor ben sana diyor evi bırak şey ev tut diyor. Ben diyor başkasına vereceğim veya kızıma vereceğim. Bu sefer ne yapıyor? Adam düşünüyor ya ben bir çıksam en az benim çıkışım yirmi bin.
Ben diyor nasıl çıkayım diyor. Adam bu sefer düşünüyor diyor.
yirmi bin lira nasıl çalışacaksın ki?
Bakın şöyle bir şey diyeyim.
Çıkacaksın diyor. Artı bir de mal sahipleriyle de kötü oluyorlar, kavga ediyorlar.
Ben şimdi Bak ben şimdi kendim yardım çalışmaları da yapıyorum çevremde. Hani iş adamları bana destek oluyorlar. Ben ya inanın var ya bak bu ay bir hafta geç verdim diye kaç aile beni aradı ki verilen hani yardımda yarım kilo ça- şeker. Hayır onu demiyorum. Aile ona kadar muhtaç olmuş mesela. Beni arıyorlar ya ne zaman getireceksin bana bu erzak yardımını diye. O kadar zor durum. Bir sal bak ben sana ne diyorum? Bir salça için bak bir salça için beni arayıp da ağlayan kadın ben biliyorum ya. Bir evimde salçam yok diyor ya.
Abla aç yok deniyor. Aç yok diyor vatandaş.
Aç nasıl yok ya? Aç nasıl yok ya? Aç, herkes aç.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim.
Ne abi?
Tok acın halından, halından anlamaz.
Anlamaz.
Bizim şu an toplumumuzda ne var biliyor musun? Aç gözükmemek için hani şeyle kredi kartıyla gidip de kahvaltı yapan var. Hani sosyal medya olduğu zaman hani kendini sırf zor durumda göstermemek için sosyal medyadan kendini Aynen aynen.
Borca girip yapıyorlar.
Hani yoksa o kişi de para alıp yapmıyor. Kredi kartına yayılıyor. Yatır şey yapıyor o şekilde. Hani e, teşekkür ederim.
Ben geçenlerde sosyal hizmetlere gittim.
Sağ ol.
Ben e, ayrıyım. Üç tane e, çocuğum var. İki oğlum var, bir kızım var. E, kızım şu an e, orta yedinci sınıfta. E, sosyal hizmetlere gittim. Kiradayım, yani kiracı olarak bulunuyorum. E, tamam ben de üç bin lira kira veriyorum. Artı doğalgaz, elektrik, su, benim oğullarım çok zorlanıyor bu durumdan dolayı. Hani ben dedim ek gelir olarak dedim bir yardım en azından isteyeyim dedim. Sadece babadan aldığım benim emekli maaşım var bir buçuk lira kadar. O bile yetmiyor yani. Benim e, aldığım ya alamadım, şöyle alamadım.
Alabildiniz mi yardım?
Orada bir bayan daha vardı benden hariç. E, o kişi de bayağı bir zor durumda kalmış. E, emekli falan maaşı da yokmuş bayanın. Eve gelmişler, bakmışlar, demişler ki ya senin işte çamaşır makinen var, buzdolabın var, sen çok güzel hayat yaşıyorsun, size yardım yok. E, ve bana da e, ben de internetten tekrar başvurdum, gidip birebir görüşmek istemedim. Ve bana yazdıkları da şu: maalesef reddedilmiştir. Hiçbir gelirim yok yani, sadece bir buçuk lira baba maaşı. Ben oğlumun çalış...
Biraz önce gurbetçi de söyledi abla. Almanya emeklileri buraya gönderiyormuş ısınmak için. Biz nereye gidelim?
Vallahi biz bilmiyoruz, biz artık sığınmacı olduk zaten bu ülkede. Yani çünkü doldular, doldular, doldular. Haberlerde izliyoruz, diyor ki, haberlerin bir tanesi diyor ki misal Kanal T V, A T V, ya diyor bir milyon diyor e, mülteci gelmiş diyor, öyle bir şey yok. Ama diğer haber kanallarına bakıyorsun, millet akın akın İstanbul'a geliyor, Türkiye'ye geliyor.
E, Zeytinburnu'nda gene bir tane internet haberden bir yayın olduydu. O zaman da röportaj yaptım. Ben mesela hani doğruları söyledim ya. İnanın beni var ya kaç tane siyasi şeylerinden çalıştıydım ya parti aradılar. İşte niye kötülüyormuşum, niye yapıyormuşum, niye şey yapıyormuşum. Ben dedim özgür irademi kullanarak konuşuyorum. Ona bile baskı diyorsa diyor yapmaya çalışıyorum.
Şöyle bir şey var. Türkiye sınırları içerisinde, yani şöyle söyleyeyim, bizim atalarımız, dedelerimiz bu Türk toprakları savunmuş, kurtarmış. Yani buraya gelip de sonradan bu, bir, bu yani bu topraklar benim hakkım hiç kimse diyemez. Çünkü onunla, madem öyle bir şey vardı, o zaman burada niye elini kolunu sallayıp sallayıp geziyorlar ki? Gitsinler vatanlarını korusunlar. Niye Millet burada çoluğunu çocuğunu askere göndersin o zaman. Göndermesin kardeşim. Bizim halkımızda da var. Bizim gerçekten bizim bu e, mesela e, kiracı olarak oturduğumuz ev sahiplerinde de var. Çünkü niye diyor? Ya diyor ben bu adamdan diyor e, iki lira alırım diyor ama diyor yabancı gelir diyor on liraya da veririm, beş liraya da veririm, yirmi liraya da veririm. Yani adam bunun hesabını yapıyor. E peki ne oluyor? Birkaç ay oturuyor, birkaç ay sonra bakıyor kira alamıyor.
Peki nasıl düzelecek bu, bu durum, bu sorunlar nasıl düzelecek?
Ya bu durum hiçbir şekilde vallahi iyi biri gelmediği müddetçe kesinlikle düzelmez. Kesinlikle daha da kötüye gider. Artık bizim halkımız da uyansın. Ya Türk bayrağımızı yakmışlar ya. Böyle bir şey var mı? Buna bile bizim insanlarımız sesini çıkarmıyor. Yani bu benim konuşmamla diğerlerinin konuşmasıyla da olmuyor. Halkın birlik olup toplanması gerekiyor. Bu kadar basit.